Ramazan'da oruçluyken okula gittiğinde. Başta dediğim gibi x eşittir 3. Oh be, sonunda. Yarın devam ederiz, evlerinize dağılabilirsiniz. Ama hocam, yarın için ödev vermeyecek misiniz?
Lan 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 lan, şu çocuğu öldür. Lan lan yapma. Aa! Helal olsun.
Helal be.
Helal mami. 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 Mami.
Susun susun. Çocuğa ne yaptın sen?
Helal olsun be mami.
Sınıftan kimse çıkmıyor. En az burada sınıfın içinde yarım saat bekleyeceksiniz.
Hay ben senin belanı.
Uf ya.
Oğlum ya, eve gitmek istiyorum.
Tek çaremiz mami.
Mami. Mami. Mami. Mami. Mami. Mami. Mami.
Herkes sussun.
Oğlum lan, Mami çok sinirlendi lan. Oğlum var ya, hoca kesinlikle öldü he.
Oğlum Muhammed, şaka yapıyorum ya, şaka, öğretmenine mi vuracaksın?
Evet evet, vur.
Hayır oğlum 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 oğlum.